İleri geri devreyi buraya kadar arkadaşımız tamamladı. Geriye ne kaldı bizim sadece yıldız bağlantımız kaldı. Yıldız bağlantıyı biz nasıl yapıyorduk? X'ten Y'ye, Y'den Z'ye. Arkadaşımız son kısmını yaptıktan sonra devremizi çalıştırabileceğiz. İlk önce ileri sonra geri şeklinde. Arkadaşımız yapıyor şu an. İlk önce topraklamasını yaptı. Şimdi yıldız üçgen bağlantısını da yapacak. Yıldız bağlantısı olarak yapacak. X'ten Y'ye, Y'den Z'ye. Tamamdır. Şimdi hepiniz buraya dikkatlice bakın. Çalıştıralım. Çok güzel. Bak B3 boşta mı gördüm? Bir daha bak B3'e bas, iyi bas. Evet, B3'ümüz boşta. Çünkü bir yerine çalışırken diğerlerine dönmemesi gerekiyor. Şimdi B3 yapalım. Bekle, biraz arkadaşların görsün. B2'ye bas, B2 boşta mı? Boşta. Bir daha bas. Durdurma hemen. Tamamdır.